Arkadaşlar merhaba. Okul öncesi öğretmenliği bölümü öğretmenlik alan bilgisi derslerinden olan erken çocukluk eğitiminde drama dersine başlıyoruz. Derse başlamadan önce dersin içeriğine, kapsamına, hangi konulara değineceğiz kısaca bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar yaratıcı dramanın tanımına ve özelliklerine bakacağız. Ardından dramanın aşamalarına değineceğiz. Çok çok önemli. Isınma ve hazırlık, canlandırma ve değerlendirme aşamalarına değineceğiz. Hemen arkasından eğitici dramada tartışma bölümünün düzeylerine bakacağız. Bu da yine bizim için önemli bir başlık. 6 düzeyden oluşmakta. Bu düzeyleri inceleyeceğiz. Ardından yaratıcı drama ile ilgili kavramlara bakacağız. Bunlar arasında dram, drama, dramatik, dramatik oyun gibi kavramlar yer alıyor. Bu başlıkları inceleyeceğiz ve tanımları neler, bunlara bakacağız. Ve hemen sonra yaratıcı dramanın bileşenleri yine önemli bir başlık. Burada da 4 ana başlığımız olacak. Lider, katılımcı, konu ve mekan bileşenlerine değineceğiz. Ardından arkadaşlar yaratıcı dramada kullanılan tekniklere göz atacağız. Bunlar da yine soru değeri olan başlıklar. Bunlar arasında tekniklerden doğaçlama, eş zamanlı doğaçlama, rol oynama, rol değiştirme gibi tekniklere değinip önemli olanlarını biraz daha öne çıkan teknikleri yıldız sembolüyle belirteceğiz. Yine yaratıcı dramada kullanılan önemli bir teknik olan arkadaşlar bilinç koridoru tekniğine ve bunun dışında birkaç tekniğe daha değineceğiz. Bunlar arkadaşlar yine bizim için önemli bilgiler arasında yer alacak. Son başlığımızda yaratıcı dramanın tarihsel süreci olacak. Bu anlamda tarihsel sürecine göz attıktan sonra dersi sonlandıracağız. Birinci dersle başlayalım. Konu başlığımız yaratıcı drama. İlk olarak yaratıcı dramanın tanımına baktığımızda doğaçlama, rol oynama ve benzeri gibi tiyatro ve drama tekniklerinden yararlanarak bir grup çalışması içinde bireylerin bir yaşantıyı, bir olayı, bir fikri, kimi zaman bir soyut kavramı veya davranışı, eski bilişsel örüntülerin yeniden düzenlenmesi yoluyla ve gözlem, duygu ve yaşantıların gözden geçirildiği oyunsu süreçlerde anlamlandırılması, canlandırılması olarak tanımlanmaktadır. Yaratıcı dramanın literatürdeki tanımı bizim için çok çok önemli. Yine devam ettiğimizde yaratıcı drama demek arkadaşlar tiyatro yapmak veya oyunculuk yapmak değildir. Tabii ki de yaratıcı drama tiyatrodan ve oyunculuktan beslendiği taraflar vardır. Ama tamamen tam karşılığı tiyatro yapmaktır ve oyunculuk yapmaktır demek doğru olmaz.
Bunun yerine yaratıcı drama tiyatro ve oyunculuktan beslenir demek daha doğru olacaktır. Yine yaratıcı drama çalışmaları deneyimli bir eğitmen eşliğinde yürütülen çalışmalardır. Yaratıcı drama gerçek ve kurgusal yaşantılar arasında olma durumu olan metaksis kavramı ile doğrudan ilişkilidir. Nedir bu metaksis kavramı? Metaksis, oyun, doğaçlama ve rol oynama ile gerçek dünyadan yola çıkarak yeni kurgusal dünyalar oluşturma ve bu iki dünyaya yine oyunlar aracılığı ile gidip gelmelere dayalı bir tekniktir. Kısaca gerçek olanla kurgu olanın farkında olunmasıdır diyebiliriz. Yani örneğin çocuklar bir drama etkinliğinde ağaç olma, polis olma rolleri ile kurgular oluştururlar ve bunun kurgu olduğunun farkına varırlar. Bunların kurgu olduğunun farkına varması metaksis kavramıyla açıklanmaktadır. Bir diğer başlığımız yaratıcı dramanın özellikleri. Yaratıcı drama arkadaşlar tek başına yapılan bir etkinlik değildir. Yaratıcı drama bir grup etkinliğidir. Çok çok önemli. Yaratıcı drama katılımcıları merkeze almaktadır. Katılımcıların tecrübelerine dayalıdır. Yaratıcı drama canlandırma yapma odaklıdır. Bu odaklanma ise mış gibi yapmak, kurgu merkezlilik, spontanlık, doğaçlama yapmak veya rol oynama yapmak tekniklerine dayalıdır diyebiliriz. Yaratıcı dramanın bir diğer özelliği drama çalışmalarının şimdi ve burada olgusuyla gerçekleşmesidir. Ve yine yaratıcı dramada sonuç değil, süreç odaklı bir çalışma olması çok çok önemli bir özelliğidir. Yaratıcı drama çalışmaları, yaratıcı drama alanını bilen, yaratıcı drama çalışmalarını planlayan, uygulayan ve değerlendiren bir eğitmenin veya dramayı bilen ve bir yöntem olarak kullanabilecek olan bir öğretmenin yönlendirmesiyle gerçekleştirilir. Yani bu anlamda deneyimli bir eğitmen eşliğinde yaratıcı drama çalışmaları yürütülmektedir. Yaratıcı dramanın bir diğer özelliği, yaratıcı drama çalışmaları bu çalışmalara katılmak isteyen ve alanının gerektirdiği kuralları yerine getiren herkesle yürütülebilir. Yani örneğin yaşlı bir amcayla da yürütülebilir, bir çocukla da yürütülebilir. Yani bu çalışmalara katılmak isteyen ve alanının gerektirdiği kuralları yerine getiren herkes drama çalışmasına katılabilir. Yaratıcı drama disiplinler arası bir alandır. Yani eğitim ve tiyatro yaratıcı dramanın doğrudan yararlandığı iki önemli temel alanı oluşturmaktadır. Bu anlamda da yaratıcı drama hem eğitimden hem tiyatrodan yararlanarak disiplinler arası bir alanı oluşturmaktadır. Yaratıcı drama tiyatrodan farklı bir anlama sahiptir. Yaratıcı drama tiyatro yapmak değildir, ancak tiyatrodan da sürekli beslenen bir alandır.
Yaratıcı drama çalışmaları alanın gerektirdiği özelliklere sahip belli bir mekanda ya da drama çalışmalarına uygun hale getirilmiş başka mekanlarda da yapılabilir. Burada önemli olan güvenlik ve uygun koşulların sağlanmış olmasıdır. Yaratıcı drama çalışmaları güvenliğin sağlandığı ve uygun koşulların oluşturulduğu her mekanda yapılabilmektedir. Yaratıcı drama oyunların genel özelliklerinden yararlanmaktadır. Yaratıcı drama aynı zamanda bir mesleğin de adı olan oyunculuk yapmak değildir ve bu mesleğin gerektirdiği kadar oyunculuk becerisine sahip olma gibi bir ön koşulu da yoktur. Fakat oyunculuk alanından beslenir diyebiliriz. Yaratıcı drama sadece ısınma ve iletişim etkileşim oyunlarından oluşmaz. İçinde mutlaka dramatik kurguya sahip canlandırma süreçleri olmalıdır. Yaratıcı dramanın bir yöntem yani araç ve bir ders yani amaç gibi farklı kullanım biçimi veya boyutları söz konusudur. Burada arkadaşlar ifade edilen, örneğin biz yaratıcı dramayı sadece bir ders olarak, amacımız yaratıcı drama yapmaksa bir ders olarak işleyebileceğimiz gibi, örneğin Türkçe dersinde bir öykü anlatımı sırasında dramayı araç olarak yani bir yöntem olarak kullanarak bundan yararlanarak da Türkçe etkinliğini gerçekleştirebiliriz. Yani yaratıcı drama hem bir yöntem olarak farklı disiplinler arası alanlarda bir yöntem olarak kullanılabileceği gibi hem de kendisi başlı başına bir ders olarak amacımız yaratıcı drama yapmak da olabilmektedir. Yaratıcı drama bir yapılandırmaya göre birbirine sistematik bir biçimde bağlı olan belirli aşamalara göre yürütülmektedir. Zaten bu aşamaları da dersimizde göreceğiz. Yaratıcı drama, psikodrama gibi bir iyileştirme, katılımcının öznel yaşantısına odaklanan tedavi amaçlı çalışmalar yapmak değildir. Bu tür çalışmalar doğrudan amaç görevi taşımamaktadır yaratıcı drama kapsamında. Yaratıcı dramanın genel amaçları nelerdir? Bunlara baktığımızda yaratıcılığı ve hayal gücünü geliştirme, kendini tanıma, gerçekleştirme ve başkalarıyla iletişim becerisini geliştirme, demokratik tutum ve davranış geliştirme, estetik davranışlar geliştirme, eleştirel ve bağımsız düşünebilme becerisi geliştirme, işbirliği yapabilme ve birlikte çalışma becerisi geliştirme, sosyal duyarlılık yaratma, duygunun sağlıklı bir biçimde boşalımını ve kontrolünü sağlama, dil gelişimi, sözel ve sözel olmayan ifade becerisini geliştirme ve yine ayrıca drama bir grup ortamı içinde çocukların bir takım dinamikler, yeni öğrenmeler ve kişisel kazanımlar elde etmesine olanak sağlayan mükemmel bir araç olarak değerlendirilebilmektedir. Eğitimde yaratıcı dramanın yararlarına baktığımızda bunlar eleştirel düşünme yeteneği kazandırır, sosyal gelişim ve birlikte çalışma alışkanlığı kazandırır, kendine güven duyma ve karar verme becerileri kazandırır, yaratıcılık ve estetik gelişimi sağlar, sözcük dağarcığını geliştirme yoluyla dil ve iletişim becerileri kazandırır, imgelem gücünü, duygularını ve düşüncelerini geliştirir, soyut kavramları veya yaşantıları somutlaştırmayı sağlar, problem çözme ve karşılaşılan problemle başa çıkma yeteneği sağlar, programın geliştirilmesinde öğretmene destek sağlar. Devam ettiğimizde bireyler arasındaki farklılıklara hoşgörüyle bakabilmeyi sağlar, içinde yaşanılan dünyayı daha somut görmeyi sağlar, hoşlanılmayan durum veya olay karşısında başa çıkabilme becerileri geliştirmeye yardımcı olur, başkalarını anlama ve hissetme becerisi kazandırır, yani empatik düşünebilme, empati yapabilmeyi sağlar, farklı olay veya durumlar hakkında deneyim kazandırır, manevi değerlerin gelişmesini sağlar, sosyal ve psikolojik duyarlılık yaratır, 4 temel dil becerisi olan konuşma, dinleme, yazma, okuma alanlarını geliştirir, bedenini çok yönlü kullanmayı sağlar, kişiyi rahatsız eden durumların ortaya çıkarılmasını sağlar, bireyin sosyal, bilişsel, dilsel, duygusal ve benzeri alanlarda bütüncül gelişimini sağlar diyebiliriz. Yani drama yapmakla sadece bedensel, fiziksel gelişim değil, bireyin tüm gelişim alanları, sosyal, duygusal, bilişsel veya dilsel tüm gelişim alanlarında bütüncül gelişim sağlar. Drama ve tiyatro arasındaki benzerlik ve farklılıklara baktığımızda, tiyatro bir metine bağlıyken drama kendiliğinden gelişir. Bir metin olmasına gerek yoktur. Doğaçlama yapılarak da drama oynanabilir. Tiyatroda sahne, dekor vesaire önemliyken dramada bunlar olmak zorunda değildir. Bunlar olmadan da drama çalışmaları yapılabilmektedir. Tiyatroda izleyici kitlesi olmak zorundayken dramada izleyici diye ayrı bir kitle yoktur. İzleyici aynı zamanda katılımcılardır. Yani dramayı oynayan kişiler aynı zamanda dramanın izleyicileridir. Tiyatroda amaç oyunculuk becerisi kazandırmaktır. Dramada ise böyle bir amaç söz konusu değildir. Drama ve oyun arasındaki benzerlik ve farklılıklara baktığımızda Dramada amaç ve hedefler öğretmen yani lider tarafından önceden belirlenmiştir. Oyunda ise amaç ve hedefler belli olmayabilmektedir. Drama arkadaşlar bu noktada çocuklara bir kazanım sağlamak adına gerçekleştirilebilir. Drama çalışması yaparken bir hedefimiz öğretmen tarafından önceden belirlenmiştir. Ulaşılması gereken bir amaç ve hedef vardır. Oyun ise serbest oyun şeklinde herhangi bir amacı veya hedefi olmadan da oynanabilmektedir. Her iki etkinlik türünde de kurallar bulunmaktadır. Yani dramada da oyunda da kurallar bulunabilmektedir. Ancak kuralsız çocuk oyunları da vardır. Dramanın kuralları önceden belirlense de tartışabilirliği hatta değiştirilebilirliği de daha fazladır. Dramada önemli olan süreçtir. Yani çocuğun etkinliği mükemmel yapması değil, sürece katılması üzerine odaklanılmaktadır. Oyunda sürecin yanında başlangıç ve sonuç bölümleri de vardır. Çoğu çocuk oyununda sonuç önemlidir. Buna bağlı olarak kazanmak ve kaybetmek söz konusudur. Dramada ise kazanmak ve kaybetmek yoktur. Çünkü dramada süreç önemlidir, sonuç önemli değildir. Dramanın sonunda tartışma ve değerlendirme bölümleri yer alırken oyunda bir tartışma ve değerlendirme bölümü yer almamaktadır. Dramada çocuklara bir lider rehberlik ederken oyunda rehberliği oyun içerisindeki çocuklardan biri üstlenebilmektedir. Dramada tekrar vardır ancak süreç ve yaşantılar farklılaşabilmektedir. Oyunda da tekrar vardır ancak yapısal anlamda tekrar yoktur. Burada ifade edilmek istenen arkadaşlar, oyunda tekrar vardır ifadesiyle aslında çocuklar bir oyunu oynadıktan sonra tekrar aynı oyunu oynayabilirler. Fakat bu bir önceki oyunun birebir aynısı olmak zorunda değildir. Yani yapısal anlamda birebir aynı oyunu oynamamaktadır. Drama planlı bir çalışmadır. Oyun ise kendiliğinden başlayabilmektedir. Oyun yalnız oynanabilir. Drama ise grup etkinliğidir arkadaşlar. Tek başına drama yapılamaz. Bu çok çok önemli. Ve yine dramada lider olmak zorundadır. Oyunda ise lider olmak zorunda değildir. Drama ile ilgili temel kavramlara geldiğimizde bu kavramlardan ilki dram kavramı. Dramın tanımına baktığımızda sahnede oynanmak üzere yazılmış konuşmalar ve devinimlerle gerçekleşen karşıt oluşların çatışmasıyla sonuçlanan oyun, yapıt, mecaz anlamda da acıklı olay olarak tanımlanmaktadır.
Dramanın tanımına baktığımızda tiyatro yazını, oyun yazma sanatı, oyun biçiminde oyun, içinde eylem barındıran her türlü etkinlikler bütünüdür şeklinde tanımlanmaktadır. Özellikle arkadaşlar dramanın tanımı olarak içinde eylem barındıran her türlü etkinlikler bütünü kavramı bizim için önemli. Dramanın tanımına bu şekilde çok çok dikkat edelim. Bir diğer temel kavramımız dramatik kavramı. Dramatik, sahne oyununa özgü olan, içinde gerilim, çatışma, çeşitli olaylar ve karşıtlıklar bulunan, insanla ve insan ilişkileriyle gelişen yapıt ya da olay, mecazi olarak da duyguları kamçılayan, coşku verici, gerilim yaratıcı olarak tanımlanmaktadır. Dramatik oyun ise çocukların keşfettikleri ve çevrelerindeki tüm karakterleri ve hareketleri taklit ettikleri özgür bir ortamda oynanan oyundur. Bu tür oyunlar bir grubu gerektirmektedir. Yani bir grup çalışmasıdır. Bireysel değildir, anlıktır, süresi kestirilemez. Temel olarak öykünmeye dayanır. Yani temel olarak taklide dayanır. Bir anda başlar ve bitişi belli olmayan, rollerin var olduğu, senaryo ve metnin olmadığı, doğaçlama ve rol oynama tekniklerinin kullanıldığı, gelişimini gündelik yaşamdan alan bir teknik olarak tanımlanmaktadır dramatik oyun. Örnek vermemiz gerekirse arkadaşlar, evcilik oyununu, itfaiyecilik oyununu, doktorculuk oyununu dramatik oyuna örnek verebiliriz. Yine burada bir notumuz var. Dramatik oyun ile yaratıcı drama iç içedir. Yaratıcı drama bir liderin müdahalesinden dolayı dramatik oyundan ayrılmaktadır. Bu noktada arkadaşlar yaratıcı dramada bir lider müdahalesi vardır. Bu da onu dramatik oyundan ayıran bir faktördür. Bir diğer kavramımız oyun. Çocuk tarafından oyun olarak algılanan drama etkinlikleri diğer birçok etkinliğe oranla çocuğun ilgisini daha fazla uyandırabilir. Bu nedenle tüm gelişim alanlarında daha iyi bir performans göstermesini sağlayabilir. Çocukların dramada hayal ile gerçeği bir arada kullanarak taklit becerilerini geliştirmeleri oyunun da sürece dahil olmasını sağlar. Dramatizasyon kavramına baktığımızda dramatize sözcük olarak drama biçimine sokulmuş, oyunlaştırılmış ya da oyun biçiminde olan, dramatize etmek ise roman, öykü, şiir gibi bir yazın yapıtını radyo, televizyon ya da sahne biçimine sokmak, oyunlaştırmak anlamına gelmektedir. Örnek vermemiz gerekirse dramatizasyona Yaprak Dökümü romanının televizyonda dizi şekline dönüştürülmesini örnek verebiliriz. Çocuk tiyatrosu kavramına baktığımızda okul öncesi dönemden ergenlik dönemine kadar amatör veya uzmanlar tarafından çocuklar için yapılan tiyatrodur.
Anlatı tiyatrosu ise öykü, masal gibi herhangi bir anlatının drama teknikleri kullanılarak bir anlatıcı tarafından bir veya birden fazla dinleyiciye anlatılması, aktarılmasıdır. Katılımcılar dahil olabilir, anlatıcı da katılımcı olabilmektedir. Şimdi de arkadaşlar bir drama etkinliği planlanırken öğretmenin dikkat etmesi gereken durumlara bakalım. Öncelikle çocukların yaşları 3,5 yaş ve sonrası ve gelişim düzeyleri de dramaya başlamak için uygun olmalıdır. Burada arkadaşlar küçük yaşlardaki çocukların bilişsel ve dil yetenekleri verilen yönergeleri anlama, hayal etme ve canlandırma için yeterli olmayabilir. Bu sebeple drama 3,5 yaş ve sonrası için uygun bir çalışmadır. Dramada seçilen tema ve konular çocukların gelişim dönemlerine de uygun olması önemli olacaktır. Bir drama çalışması planlanırken öncelikle amaç ve kazanılması gereken davranışlar belirlenmelidir. Daha sonra buna ulaşabilmek için drama planı yapılmalıdır. Öğretmen plan yaparken çocukların gereksinimleri doğrultusunda bütün gelişim alanlarına yer vermelidir. Zaten bunu az önce de belirtmiştik. Bir drama etkinliği yaparken sadece fiziksel ya da duygusal gelişime değil, çocuğun bütün gelişim alanlarına yer verilmelidir. Dil gelişimi de, sosyal duygusal gelişimi de, fiziksel, bilişsel gelişimine de eşit oranda yer vermek gerekir. Öğretmen sene başında drama çalışmalarına direkt doğaçlama ve rol oynama gibi tekniklerle başlamamalıdır. Önce sözsüz oyun, dramatizasyon ve belki rol oynama tekniklerinden yararlanılmalı, daha sonra doğaçlamalara geçilmelidir. Bu noktada arkadaşlar dramaya başlayacaklar için ilk başladıklarında doğaçlama yapmak zor olabilir. Bu sebeple önce onlara bir rol verilip onu taklit etmeleri veya bir yazılı metin verilip dramatizasyon yapmaları istenebilir. Bu şekilde dramaya alışmaları sağlanır ve zamanla doğaçlamalarla drama çalışmalarına katılımları sağlanabilir. İlk defa drama etkinliği yapılan çocuklarla başlangıçta dramanın aşamalarının, yani ısınma ve hazırlık, canlandırma ve değerlendirme aşamalarının hepsi gerçekleştirilemeyebilir. Başlangıç sürecinde çocukları drama ile tanıştıracak ve çocukların birbirine kaynaşmalarını sağlayacak ısınma ve hazırlık çalışmalarına yer verilmesi bu anlamda önemlidir. Çocuklar hazır olduğunda küçük doğaçlamalar ve rol oynamalar ile dramaya geçişleri sağlanabilir. Öğretmen bir drama çalışması planlarken çocukların her birinin geçmiş yaşantılarını iyi bir şekilde bilmelidir. Çünkü olumsuz yaşantılar olması çocuğun geçmişinde, bunun da O anki etkinlikte yer alması çocukta negatif bir durum oluşturabilir. Örneğin daha önce alışveriş merkezinde kaybolmayla ilgili olumsuz bir deneyimi, yaşantısı olan bir çocuğun bulunduğu bir kümede böyle bir konu drama ile ele alınmaması önerilmektedir. Drama çalışmalarında çocukların geçmiş yaşantıları süreci yönlendireceği için öğretmen çocukların hiç bilgi sahibi olmadıkları bir konuda drama planlarken dikkatli olmalıdır. Arkadaşlar bu özellikle eğitimde bilinenden bilinmeyene ilkesiyle alakalıdır. Çocukların aslında öncelikle ön bilgileri yoklanmalı, çocukların hazır bulunuşlukları değerlendirilmeli, ardından çalışmalar başlatılmalıdır. Çocukların hiç bilgi sahibi olmadığı konular varsa da bununla ilgili bilgi verilmeli ve çalışmaya temel oluşturmayla ilgili süreçler planlanmalıdır. Çocuklara olumsuz durumlar ile karşı karşıya kalacakları yaşantılar sunulmamalıdır. Yani örneğin trafik kurallarını öğrettiği bir drama çalışmasında çocuklara trafik kazası ile ilgili bir kurgulama yaptırılmamalıdır. Bu çocuklarda korkuların oluşmasına ve yerleşmesine sebep olabilmektedir. Bu sebeple arkadaşlar drama her zaman olumlu olaylara, olumlu durumlara yönelik planlanmalıdır. Devam ettiğimizde öğretmen çocuklar ile onların kelime dağarcıklarının ve bilişsel kapasitelerinin sınırlı olduğunu unutmamalıdır. Bu nedenle drama anında yönergeler arkadaşlar açık, net ve anlaşılır olmalıdır. Aslında drama anında öğretmenin vereceği yönergeler çocukların yaş ve gelişim düzeylerine uygun, onların anlayabileceği şekilde açık ve anlaşılır olmalıdır. Drama çalışmalarının yapılacağı ortam güvenlik açısından uygun şartlara sahip olmalıdır. Bu yine çok çok önemli arkadaşlar. Drama her alanda yapılabilir demiştik. Her yerde yapılabilir ama ön koşulu güvenlik açısından hiçbir problemin olmadığı ve drama yapılmaya uygun koşulların olduğu her ortamda drama çalışması yapılabilmektedir. Drama çalışmaları sırasında çocuklar başarısızlık duygusu yaşamamalıdır denilmiş. Burada arkadaşlar bu önemlidir. Biz dramada her zaman olumlu durumlara odaklanıyoruz. Drama çalışmalarının sonunda kazanan ya da kaybeden olmamalıdır. Çünkü önemli olan dramada süreçtir, sonuç değildir. Drama çalışmaları sırasında ortaya çıkan davranışlar ve yapılanların doğru olduğu unutulmamalıdır. Çocukların başkalarına zarar vermeyen davranışları doğru olarak kabul edilmeli, ancak birbirlerine zarar vermeleri gibi bir durum oluştuğunda bu durum uygun şekilde engellenmelidir. Drama çalışmalarından sonra mutlaka değerlendirme aşamasına yer verilmelidir. Değerlendirme aşaması çocukların süreci gözden geçirmelerini, yaşantıları tekrar hatırlamalarını sağlayacaktır ve bu da öğrenmelerini kolaylaştıracaktır.
Drama etkinliklerinde çocukların iyi bir oyuncu olmaları beklenmemelidir. Dediğimiz gibi arkadaşlar, drama yapmak oyunculuk değildir. Sadece oyunculuktan beslenir ve dramada süreç önemlidir, sonuç önemli değildir. Öğretmen drama çalışmalarının gösteri olmadığını unutmamalı ve gösteri amaçlı drama çalışması yapmamalıdır. Evet arkadaşlar, birinci dersin sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar, hoşça kalın.